Bırakın beni. Bırakın. Bırakın beni. Hemen Ishaani'ye gitmeliyim. Bırakın beni Ishaani.
Hey! Onun ağzını bağlayın.
Bırakın beni. Bırakın.
Bırakın onu. Yoksa bayılacak. Patrona ilacın bittiğini söyle.
Tamamdır.
Bu işi onsuz halletmek zor. İkiniz de burada kalın.
Aa, bu önemli. Geliyorum.
Gençler, bu gürültü de nereden geliyor? Ne yapıyorsunuz?
Şey biz e, e, biraz işimiz var da az kaldı. on beş dakika.
Bakın, işiniz neyse onu sabah yapın. Artık saat geç oldu. Bırakın komşular yatsın.
Ha, evet evet bitti bitti. Ee, siz gidin yatın. G- gidin.
Buraya nasıl insanlar geliyor?
Ne oldu Kabir? Neden aradın?
Patron, Harvey ile uğraşmak bizi gerçekten çok zorluyor.
Dört kişisiniz ve bir adamla baş edemiyor musunuz yani?
Baş ederiz ama şey, patron sakinleştirici bitti.
Arkadan gelen o ses ne?
Patron o yapıyor. Ishaani Ishaani diye bağırıp duruyor. Çıldırmış gibi.
Neden aptal gibi davranıyorsun? Ağzına çak bir tane sustur.
Patron her şeyi yaptık. Sakinleştirici verdik, işe yaramadı. Bilinci açık. Gelip onunla ilgilenmelisiniz. Yakındaki insanlar soru soruyor efendim.
Bu Romeo tipleri güçlerini nereden alıyor? Şu an orada ama hala işlerimi engelliyor. Bekleyin, geliyorum.
Peki patron.
Ne oldu? Sen iyi misin?
Şey, e, gitmem gerek. Yani bu biraz acil.
Acil mi?
Evet, şey, yani bir işim çıktı. Ranveer beni bekliyor.
Ne?
E, yani şey, e, ofisten Arvin beni aradı. İşleri bitirip hemen döneceğim.
Peki ben?
Sen ne? Oo, öpücük istiyorsun.
E, hayır yani sonuçta biz bugün evlendik ve sen şimdi çekip gidiyorsun.
Ne kadar çok beklersen o kadar güzel olur.
Umarım her şey yolundadır. Yani Ranveer neden gece ofise gitsin ki?
Ben bir kuşum, senin için öterim. Lütfen beni dinle. Öz çekim.
Ee,
Hey, Sanjay Dutt çalıyor. <laughs>
bence bunların hepsi ilaçlar yüzünden. Yoksa o neden böyle davransın? Çok garip. Hiçbir şey anlamıyorum. Yüce Tanrım, lütfen Ranveer'imi koru.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.